Sizlerle birlikte kardeşimle PK XD yapıyoruz. Maya ses ver.
TKX'e!
Evet, PK XD oynuyoruz.
Ben nasıl gideceğim?
Kardeşim şu anda Petron'da. Ben de onun yanına ışınlanayım. Petron'a gitmeyeceğim herhalde. Onun bir yayına... Ay, yayına diyorum ya. Yanına gideyim. İnşallah bu yayın tutar.
Nasıl gideyim ya?
Tutmazsa olmayacak. Bunu kapatacağım ve sileceğim. Çünkü hiç tutmuyor ama yayınım yani böyle. Neden şimdi artık tutmuyor? Bu yayın tutar.
Sonum geldi.
Bir daha söyle. Tutmazsa olmayacak.
Abla sonum geldi.
Bunu kapatacağım ve sileceğim.
Abla gidemiyorum.
Çünkü hiç tutmuyor ama yayınım yani. Kazandırabilirim belki de. Neden şimdi artık tutmuyor?
Abla
Bir saniye, orada kapatamadım ama.
Abla sonum geldi.
Bunu kapatacağım ve sileceğim. Maya tutmuyor ama yayınım yani kazandırabilirim belki de. Gelip bir şey yapma.
Neden şimdi artık tutmuyor?
Yapma dedim. Yapma.
Tamam.
Bir saniye, orada kapatamadım ama.
Yapma. Bir şey yapmadım ama.
Tam çekiliyorum. Elini çek. Git. Arkaya geç. Güvenle. Veya diğer yanıma. Oraya. Gelip bir şey yapma.
Yok boğazım.
Yapma dedim. Yapma.
Tamam.
Bir saniye.
Bir şey yapmadım.
Petron'u geçememiş o yüzden. Ama 5 saniyesi kaldı yani şu anda. Küçük bir mucize vardır. Ya ama yapma dedim.
Yapma.
Son anda geldim. Son 0 saniyeyi 2 salise geçe geldim.
Bir saniye.
Geçememiş o yüzden. Ama 5 saniyesi kaldı yani şu anda.
Kaybetmedi.
Küçük bir mucize var. Ya ama ya Maya ya.
Son anda geldim.
Çekil. Çekil. Son 0 saniyeyi yanına geliyorum Maya.
Bir saniye. Geçe geldim.
Sana sürprizim var.
Nasıl?
Ama 5 saniyesi kaldı yani şu anda.
Kaybetmedi.
Bir hayvanlarına bak. Bu arada adımı kodumu yazıyorum. Karşımın şeyini de yazıyorum.
Ya Maya ya.
Çekil. Çekil.
Hayvanlarıma bak.
305.
Yanına geliyorum Maya.
Bu benimkisi. Sürprizim var.
Nasıl? Kaybetmedi.
Benim yazıyorum parantez içinde. Bu arada adımı kodumu yazıyorum. Karşımın şeyini de yazıyorum.
Ya Maya ya.
Çekil.
Hayvanlarımda hiçbir şey yok ki.
Çekil. Var ki.
Hayvanlarıma bak.
Kızım iyi bak.
Yanına geliyorum Maya.
Bu benimkisi.
İyi bakıyorum ki.
Benim yazıyorum parantez içinde. Kızım altın yok mu orada? Şeyini yazıyorum. Tamam onu var ki. Kızım iyi bak.
Açıyoruz inşallah. Güzel bir şey.
Selam. Yazıyorum parantez içinde. Kızım altın yok mu orada? Şeyini yazıyorum. Tamam onu var ki. Kızım iyi bak. Hayır bir şey diyeceğim. Sürekli oynamayı seviyorsun değil mi? Sevmiyorum.
Güzel bir şey.
Selam. Uyumumuz babam. Maya sana da altın goril aldım. Tabii anlamazsın. Sen bundan aldım. Var ki. Kızım iyi bak. Hayır bir şey diyeceğim. Sürekli oynamayı seviyorsun değil mi? Sevmiyorum. Kardeşim benim. Uyumumuz babam. Maya sana da altın goril aldım. Tabii anlamazsın. Sen bundan aldım.
Ablam.
Taklit etmece. Alın bakın taklit ediyor.
Alın bakın taklit ediyor.
Sana da altın goril aldım.
Ya.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü yoksa taklit edeceğim.
Abla.
Taklit etmece. Alın bakın taklit ediyor.
Alın bakın taklit ediyor.
Sustum. Konuşmayacağım.
Konuşmayacağım.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü yoksa
Abla.
taklit etmece. Alın bakın taklit ediyor.
Alın bakın taklit ediyor.
Maya. Sustum. Çok güzel bir şey. Konuşmayacağım. Maya senin için tavşan buldum. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Tavşanın adı Pamuk da. Dur Maya bir istek atacağım sana. Kabul et çabuk. Kabul et, yeşile bas. Sustum. Çok güzel. Gösterecek şimdi. Yani bir sürü onun tavşanı var. Şöyle göstereyim. Tavşanın adı. Şöyle göstereyim. Maya bir istek atacağım sana.
Bir olarak gösterecek ablam.
Ay Maya ağzına sokarak mikrofona konuşma. Sonra huu diye duyuluyor.
Gösterecek şimdi.
Yani bir sürü onun tavşanı var.
Mikrofon. <laughs> Oy.
Maya bir istek atacağım.
Bir olarak gösterecek ablam.
Ay Maya ağzına sokarak mikrofona konuşma. Bir de bir tane Van kedisi var ya işte o pamuğu.
Huu diye duyuyor. Abla senin, mikrofona, mikrofon.
Abla senin sesin geliyor. Bak mesela ben yapayım.
<laughs>
Ne diyeyim Maya? Evet. Şimdi kardeşimin şeylerini gösteriyorum.
Oy.
İşte bunlar kardeşimin pamukları.
Gösterecek ablam.
Yani hepsinin adı Pamuk.
Ve hepsi de binek. Ve bineği de ben yaptım.
Abla senin mikrofon.
Ne diyeyim Maya? Ya mikrofon. Evet. Şimdi kardeşimin şeylerini gösteriyorum. İşte Maya gel biraz sen de yaklaş şöyle konuşursun.
Bunlar kardeşimin pamukları.
Yani hepsinin adı Pamuk.
Bugün
Ve hepsi de binek. Ve bineği de ben yaptım.
bu arada sizlerle birlikte şu an video çekiyoruz.
Ya mikrofon. Evet. Şimdi kardeşimin şeylerini gösteriyorum. İşte Maya gel biraz sen de yaklaş şöyle konuşursun.
Benim çok güzel bir hayvanlarım var.
Yani hepsinin adı Pamuk.
Yani Maya hediye verdi.
Ve hepsi de binek. Ve bineği de ben yaptım.
Bu arada sizlerle birlikte şu an video çekiyoruz.
Hangisini istiyorsun? Ne istiyorsun? Burada. Evet. Şimdi kardeşimin şeylerini gösteriyorum. İşte Maya gel biraz sen de yaklaş şöyle konuşursun.
Benim çok güzel bir hayvanlarım var.
Yani
Yani
Maya burada böyle konuşabilirsin şeye doğru ama işte böyle çok diye konuş.
sizlerle birlikte şu an video çekiyoruz.
Kulaklarınızı kapatmışsınızdır inşallah. Yoksa
Benim çok güzel bir hayvanlarım var.
kulaklarınız büyük.
Yani
Maya burada böyle konuşabilirsin şeye doğru ama işte böyle çok diye konuş. Kulaklarınızı kapatmışsınızdır inşallah.
mikrofon.
Yoksa kulaklarınızı kapatın. Mikrofon falan. Maya vallahi senin mikrofona yaklaştım.
Şeye doğru ama
Maya bak böyle konuşuyorsun. İşte böyle çok uzaktan konuşuyorsun. Kulaklarınızı kapatmışsınızdır inşallah.
yapma. Mikrofon.
Kulaklarınızı kapatın. Kulaklarınızı lütfen kapatın. Vallahi senin mikrofona yaklaştım. Maya bak böyle konuşuyorsun. İşte böyle çok uzaktan konuşuyorsun. Kulaklarınızı kapatmışsınızdır inşallah.
Şan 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 şan.
Kulaklarınızı lütfen kapatın. Vallahi senin mikrofona yaklaştım.
Ablam bir.
Ay yalancı. Yalancı.
Şan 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 şan.
Kulaklarınızı lütfen kapatın. Ya bu ne biçim bir kardeş. Yani şu anda hareket ettirdiğime göre oradayken onu görmüyorumdur. Yalancı.
Şan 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 şan.
Tamam sen söyle. Lütfen kapatın. Sen istedin.
Mikrofon.
Bu ne biçim bir kardeş. Yani şu anda hareket ettirdiğime göre oradayken onu görmüyorumdur.
Mikrofon yardım et. Ablam beni dövüyor.
Yalancı. Evet bir anda başlatmayı unutmuşum. Sonra çözdük de.
Maya sen bir tane daha pamuk verdin.
Arkadaşlar dilimi ısırdım. Arkadaşlar dilimi ısırdım.
Anladılar anladılar. Evet işte bir anda abone gitmişim. Maya sen bir tane daha, Maya sen bir tane daha pamuk verdin.
Arkadaşlar dilimi ısırdım. Arkadaşlar dilimi ısırdım.
Anladılar anladılar.
Şunu alsana bir. Şu. Neyi? Bunu mu?
Arabayı. Evet doğru.
Ya of, bu reklamla uğraşacağız ama bunun için Maya.
Tam
Tam alıyorum işte.
satın almıyoruz, sen şey kiralıyoruz sadece.
Arkadaşlar dilimi ısırdım.
Anladılar anladılar.
O sırada biz oradan da reklam izleyelim bari.
Neyi? Bunu mu?
Ya of, bu reklamla uğraşacağız ama bunun için Maya. Tam sesim iyi duyuluyor herhalde.
Alıyorum işte. Satın almıyoruz, sen şey kiralıyoruz sadece.
Sesi duyuluyor. Evet.
Aşkım zaten neyi?
O sırada biz oradan da reklam izleyelim bari.
Bunu mu? Nedir?
Ya of, bu reklamla uğraşacağız ama bunun için Maya.
Maya bir sus.
Tam sesim iyi duyuluyor herhalde.
Alıyorum işte. Satın almıyoruz, sen şey kiralıyoruz sadece.
Sesi duyuluyor.
Evet. Merhaba. Ha bitmiş bu arada. Ha tamam aldık Maya. Ha uçabiliyordu değil mi bu?
Evet.
Onun için mi istedin? Uçabildiği için istemiş.
Arkadaşlar uçan bir araba var şu an. Değil mi abla?
Merhaba.
Merhaba şu anda. Uçan bir araba aldık biz. Arkadaşlar.
Ama satın değil. Kiraladık.
Evet.
E ama bu uçmuyor.
Kiraladık.
Ben buradan değil hatta şuradan uçurdum seni. Araba. Hayır. Araba.
Arabaya.
Ya. Bana bak şu.
Arkadaşlar şu anda biz video çekiyoruz. Bay bay.
Ay hiç bilmiyorlardı Maya ya. Artık konuşma. Tamam al bana ne? Bana ne?
Anne. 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 Anne çok komik bir şey yaptı.
Başladı mı? Ay.
Tam bindik tam arabadayız şu anda Ya o yukarı aşağı. Ha.
Aşağı.
Tamam.
Sinirimiz mi bitti?
Evet. Bir daha da almayalım. Ben bir daha onu şey yapmak için uğraşmam.
Mikrofon şu anda ben konuşuyorum. Masal konuşmuyor şu anda.
Ay Maya ya, biliyor musun? Hiç kimse bunu bilmiyordu.
Evet abla.
Bir de bunu gerçek sanıyor.
Ablam şu anda benimle konuşuyor. Mikrofon. Şu anda seninle konuşuyorum ben.
Aşkım bir kere onlar mikrofon değil arkadaşlar. Şunu bir düzelt.
Arkadaşlar mikrofon derim.
Ne? Saat 12 oldu mu?
<laughs>
Gerçekten. Haberim yok.
Abla. Abla.
Parti mi yapalım, takas mı yapalım? Yani buluşma mı, takas mı?
Takas.
Takas mı? Tamam.
Abla şu eve gidelim mi?
Bir dakika.
Bir dakika.
Hay ben seni.
Pardon. Mikrofon şu anda tıklayıp. Mikrofon şu anda tıklayıp.
Ne diyor ya?
Ay mikrofon.
Ya of bu çocuk.
Ben akıllanma. Mikrofon ben akıllanma.
May bak şimdi şurada yayını bir kapatırım. Tamam mı?
Tamam. Bye bye.
Hangisi? Bunu mu seçtin?
Mikrofon ver gözüksün.
Bunu takmayın siz. O zaman telefonu ver. Ver telefonu. O zaman rahatsız etmeyeceksin ya.
Rahat etmeyeceğim ya.
Etme işte zaten.
Mikrofon.
Tam mikrofon, mikrofon. Bir de onu bile doğru söylüyor.
Mikrofon. Mikrofon ver gözüksün.
Bunu takmayın siz. Telefonu ver. Ver telefonu. O zaman rahatsız etmeyeceksin ya.
Bir daha da yapacağım ya. Daha da yapmam. Bir daha da yap.
Bir daha yaparsan.
Etme işte. Mikrofon. Mikrofon.
Mikrofon. Maya tamam mikrofon diyebilirsin.
Mikrofon.
Ama devamını da söyle.
Mikrofon.
Bunu takmayın siz.
Ama senin sesin geliyor, bir de benim sesim.
Tamam. Takas mı buluşma mı?
Buluşma.
Emin misin daha demin takas seçtim ya ben. Tam buluşma mı takas mı?
Takas.
Dur. Bekle, birisi şey davet etti. Bir daha yaparsan
Etme işte. Mikrofon. Mikrofon.
sen bana sabır ver. Ya Rabbim.
Mikrofon.
Devamını da
Mikrofon.
Ben sana sesimi yükseltmeyeceğim. Sen odadan dışarı çıkacaksın. Bir dakika. Ne biçim bir kardeş bu? Ben aşk kardeşim bir şey demeyeceksen Allah aşkına şu mikrofona yaklaşma. Kardeş bu.
Devam ne?
Ben
Ben
demeyeceksen Allah aşkına şu mikrofona yaklaşma.
kılınca
Maya şimdi ya bir şey diyeceğim ya.
ben kılınca
Maya bugün sen beni çok üzdün ama. Şimdi sen beni sevmiyor musun?
ben kılınca
O zaman niye bu kadar üzüyorsun beni? Sen beni çok üzdün ama.
ben çünkü gülesim geliyor.
Sen beni sevmiyor musun? Bir dakika kapatıyor bir saniye.
Ben kılınca gülesim geliyor.
Bir tatlama. Tamam. Neyse. Ben uyuyacağım.
Ama benim gülesim geliyor.
Tamam. Tamam hadi kapatıyoruz, sus. Allah aşkına.
Biz uyuyacağız değil mi Maya?
Tamam hadi kapatıyoruz.
O yüzden yani biz uyuyacağız. Annemiz çağırdı zaten.
Allah aşkına.
Onun için biz uyuyacağız değil mi Maya? Kapatıyorum. Gece olduğu için tutmuyor herhalde. Onun için ilk yayınım kapatıyorum.
İlk yayınım çıktı.
Gece olduğu için tutmuyor herhalde.
Ben
Bir dakika.
bilgisayarı binek. Ben bilgisayarı
Bir dakika. Bir sus. Bir sus. Görüşürüz.
Mikrofon şu anda ben buradayım. Mikrofon şu anda ben buradayım. Mikrofon şu anda ben buradayım. Mikrofon şu anda ben buradayım.
Evet. Tamam, kapatıyoruz biz. Uyumaya gidiyoruz. Maya sen de uyumaya gidiyorsun. Hiç boşuna heves. Görüşürüz yarın. Canlı yayına tam uyumaya gidiyorsun. Diğer arkadaşımla.